Herkese merhaba. Bugün bir soru cevap videosuyla karşınızda olacağım. Normalde bu duyuruyu yaptığımda ve soru cevap çektiğimde çok daha düzgün bir arka plandayım. Yani her zamanki arka planımdayım. Ama bugün o arka planımda olamıyorum ve sebebini sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an bakın. Normalde bir okul arkadaşım, hoşlandığım çocuk ya da herhangi biri odamın bu halde olduğunu görse ya buna izin veremem. Yani hiçbir şekilde odamın bu halini o göremez. Ama sizle gerçekten en yakın arkadaşlarız ve sizden çekinmiyorum. Ve hani sizdeyken farklı, yani siz tüm hayatımı biliyorsunuz. Hani odamın dağınık olduğunu görseniz ne değişecek? Bu samimiyete sahibiz diye düşünüyorum. Ve tamamen buna güvenerek masamın, her zamanki o arka planımın halini şu an size gösteriyorum. Tam olarak böyle, yani nasıl desem, bu büyük tripod, normalde videolarımı çektiğim şu küçük tripod, bu cüzdan, bu çanta, bu bir şeyler. Yani daha karışığını gerçekten gördünüz mü? Hani şu an burayı toplayıp burada video çekmemin gerçekten imkanı yok. Çünkü çok az vaktim var. Yerde bavulum var. Ve bunun sebebi arkadaşlar, Sziget'e gidiyorum. Chainsmokers'ı göreceğim. Chainsmokers benim en sevdiğim grup. Sziget'te size efsane bir video, hatta iki video, hatta üç video, bilmiyorum kaç tane çekebilirsem çekeceğim. Çünkü siz bu videoyu izlerken ben Sziget'te olacağım. Cuma gidiyoruz. Cuma'dan pazara kadar oradayız ve inanılmaz heyecanlıyım. Yani Chainsmokers'la aynı yerde olacağım. Chainsmokers'ın canlı performansını izleyeceğim. Chainsmokers'ın konserindeyim ve Chainsmokers hariç bir sürü daha efsane insan var ve ben şoktayım. Yani bunu söylemek için inanılmaz sabırsızım ve sonunda söyleyebiliyorum. Çok heyecanlıyım ve yarın İstanbul'daki son günüm. Daha sonra Sziget için Budapeşte'ye gideceğim. Bu videoyu nasıl yetiştirebileceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Çünkü bu videoyu çektikten hemen sonra Sziget için alışverişe gitmem gerek ve yarın bu videoyu editlemem gerek ve aynı zamanda bavulumu yapmam gerek ve hayatım o kadar karmaşık ki ve o kadar ne yapacağımı bilmiyorum ki. Ama sizin bunu anlayışla karşı, karşılayacağınıza inanıyorum ve o yüzden soru cevabı her zamanki düzenli arka planım yerine böyle düzgün, daha rahat, daha sakin bir şekilde çekmeye çalışacağım. Umarım bu sizi hayal kırıklığına uğratmamıştır. Umarım benimle birlikte, umarım anlayışlısınızdır bu konudaki, anlayışlı olacağınızı biliyorum. Çünkü çok tatlısınız ve ah, çok heyecanlıyım. Yani hayatımın en efsane üç günü olabilir ve, ve bunu hiç hayal bile edemezdim. Yani çok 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 heyecanlıyım. Bu korkunç arka plandan, bu arada bu kitap çok güzel. Albert Camus'un her kitabı çok güzel. Aa, bu arada bu, bu çok övülüyordu yabancı vloggerlar tarafından. Ben kullandım ve hiçbir faydasını görmüyorum gerçekten. Hatta şu an yüzüme sıkalım. Yani biraz ferahladım evet, ama <laughs> onun dışında hiçbir şey yok. Şimdi bunu alıyorum, düz bir arka plana geçiyorum ve soru cevabı yapıyoruz. Instagram'dan duyurmuştum ve Instagram'dan beni takip ederek siz hem fotoğraflarımı görebilirsiniz, hem soru cevaplarda yer alabilirsiniz. Hem de video yüklemediğim zamanlarda ne yaptığımı orada görebilirsiniz. YouTube kitlemin sadece yarısı Instagram'da. O yüzden bir duyuru yapmak istediğimde hepinize ulaşmıyor. O yüzden beni Instagram'da takip etmiyorsanız etmenizi öneriyorum. Yani sizinle iletişimim çok daha kolay olacak. Neden saçlarını uzattın? Seni çok seviyorum. Saçlarımı uzattım çünkü ben uzun saçı uzun zamandır istiyordum. Uzun saçı denemeyi çok istiyordum.
Ve sonunda deniyorum ve ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim sorun için. Hiç gitmediğin ve gitmek istediğin bir ülke var mı? Evet var. İrlanda ve İzlanda. Bu iki ülkeye de gitmeyi çok fazla istiyorum ama sanki İzlanda'yı biraz daha fazla istiyorum. Orada efsane anılar yaşayacağıma eminim ve inanılmaz merak ediyorum. Umarım en kısa zamanda gidebilirim. K-pop dinledin mi? Dinlemediysen bir kere videoda dinler misin? Ve aynı zamanda Not Today diye bir şarkı önermişsin. Tamam, hemen dinliyorum. Biraz klip de güzelmiş. Klibi mi inceleseydik ya? Dehşet enerji veriyor bu şarkı bana şu an. Ya şunu söylemek istiyorum. Beklediğimden çok daha bana enerji veriyor ve hani beklediğimden çok daha iyi. Yani bayağı enerjim yerine geldi. Şu an bir kahve içmiş, iki üç kahve içmiş kadar oldum ve inanmıyorum, bu kadar bu kadar hoşuma gideceğini düşünmemiştim. Biraz daha dinleyeceğim ama. Pembe arka plan. Pembe, bir dakika, pembe gökyüzü. Ya estetiklerine şu an ölebilir miyim? Yani estetikleri tam benim estetiğim ve... Not today. Not today. Not today. Ya bu şarkıyı çok sevdim. İnanmıyorum şu an. Gerçekten beklediğimden çok daha iyiydi ve daha fazla dinlemek istiyorum. Daha fazla, ya estetikleri de çok hoşuma gitti. Pembe gökyüzünde çekmiş olmaları, koreografileri ve o verdiği enerji bayağı hoşuma gitti ve cidden bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Daha fazla dinlemek istiyorum ve çok teşekkür ederim bu şarkı önerisi için. Yani bu kadar seveceğimi hiç düşünmemiştim. Gerçekten çok güzel. İlk başlarda tam olarak Pelinsu olarak anıldın, saçma sapan sayfalara mizah malzemesi oldun. Bunlar olurken ne hissediyorsun ve seni sevmeyenlerle ilgili düşüncelerin neler? Evet, başta çok yanlış anlaşıldım. Şu an çok fazla yorum alıyorum. Şöyle yorumlar mesela: başta önyargılıydım ama şu an seni çok seviyorum ve bu beni çok mutlu ediyor çünkü o önyargının yıkılması güzel bir şey. Beni gerçekten çok farklı yansıtmaya çalıştılar ama benim izleyicilerim benim nasıl olduğumu her zaman biliyor ve hani seni sevmeyenlerle ilgili düşüncelerin neler ve ne hissettin bölümüne gelirsek, hani ben gerçekten beni tanıyan insanların bana inancının ve bana sevgisinin tam olduğunu bildiğim için, bunu gerçek hayatta ve sizden de hissettiğim için, beni tanıyan bir insanın benimle hiçbir problemi genelde <laughs> olmadığını bildiğim için benim içim hep rahattı. İnsanlar istediğini konuşur, bunun önemi yok. Çünkü benim sevdiklerim beni biliyor, ben kendimi biliyorum ve önemli olan da bu. Hani sizi tanımayan insanların sizin hakkında yaptığı yorumları çok dikkate bence almamalısınız. Ama sizi tanıyan, mesela ailenizden çok sevdiğiniz ve sizi çok bilen birinin sizin hakkındaki eleştirisini tabii ki çok dikkate almalısınız ve kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz diye üstünde çalışmalısınız. Yani güvenilir insanların eleştirilerine, sizi tanıyan insanların eleştirilerine daima kulak verin. Ama sizi tanımadan hakkınızda garip yorumlar yapan insanlar sizi asla etkilememeli çünkü onlar sizi bilmiyor ve bilseler zaten Daha mantıklı yorumlar yaparlardı. Okuduğum bölümü seviyor musun? Mekatronik mühendisliği okuyorum ve çok seviyorum. Bu konu hakkında daha detaylı bir video yapmak istiyorum. Matematiğin ne derece zorlukta olduğunu düşünüyorsun ve yapabiliyor musun? E ben bir mühendisim ve matematikle aram iyi. Matematiğin kolay ve zevkli olduğunu düşünüyorum. Türkçe şarkı dinliyor musun? Türkçe şarkı dinliyorum. Son zamanlarda çok sevdiğim şarkılar var. Mesela bunlardan bir tanesi Deeper Eyes, Raf. Mekatronik mühendisliği okumasaydın ne okumak isterdin? Büyük ihtimalle makine mühendisliği okumak isterdim ya da elektrik elektronik mühendisliği okumak isterdim. Sana aşığım ya ben sana daha çok aşığım. Instagram fotoğraflarını nasıl çekiyorsun? O pembe efektleri nasıl yapıyorsun? Bu arada seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bu konu hakkında ayrı bir video gelecek. Pembe efektleri anlatabilirim. Mavi filtreyi anlatabilirim. Eskitmeyi anlatabilirim. Hangisini istiyorsunuz yoksa üçünü de mi istiyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız ona göre video çekeceğim. Şu anda birinden hoşlanıyor musun? <laughs> Cevap veremedim. Ya evet gibi de, hayır gibi de. Yani böyle evet de hayır de ben. Sana göre tarzın nasıl? Bu arada seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Tarzım nasıl? Bence benim tarzım. Bazı kıyafetlerime pijama deniyor. Mesela hani bu normal bir üst, bu bir pijama değil. Ama bazı kişiler buna pijama diyebiliyor. Bazı pantolonlarıma pijama denebiliyor. <laughs> Ya ben bazı günler inanılmaz rahatım. Bugün de olduğu gibi. Bazen çok rahat giyiniyorum. Ama bazen inanılmaz rahatsız ama kendi göz zevkime göre estetik giyiniyorum. Yani bence benim zevkim bana göre, benim bence estetik giyiniyorum. Yani estetik giyinime inanıyorum genel olarak. Ama ya çok rahatım ya hiç rahat değilim ve böyle hazırım. Yani ikisinin ikisi hiç arası yok. Bir günlüğüne kedi mi olmak isterdim yoksa bir erkek mi? Kesinlikle bir günlüğüne bir erkek olmak isterdim. Hatta bir günlüğüne bir erkek olsaydım neler yapacağıma dair bir video <laughs> çekmek istiyorum yani. O bakış açılarını, o her şeylerini, neyi düşünerek, neden öyle şeyler yapıyorlar, neden bu kadar bazen bize garip davranıyorlar. Hepsinin mantıklı bir açıklaması eminim ki vardır erkek olunca ve yaşamak isterdim. Takma tırnaklarından memnun musun? Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Protez tırnak kullanıyorum yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır ve bayağı memnunum. Hiç kırılma problemi yaşamadım. Ben normalde oje sürmeye çok üşenen biriyim. O yüzden bununla sürekli tırnaklarım ojeli oluyor ve uğraşmama gerek kalmıyor ve benim hayatımı kolaylaştırıyor. O yüzden çok memnunum ve ben de seni çok seviyorum. Tanıştığıma pişmanım dediğin kişi. Normalde böyle bir şey demem hani çünkü her insan bana çok fazla şey öğretiyor. Ama bir kişiden eğer pişman olmam gerekiyorsa bu videoda bahsettiğim kişi ve aynı zamanda bu videoda bahsettiğim kişi, ikisi aynı kişi. Her şeye pozitif yönde bakmayı nasıl başarabiliyorsun? Her şeye pozitif yönde bakmalıyız bence. Çünkü benim kolumda da dövme var. Harry Potter'ın son cümlesi. Bu da Harry Potter Deathly Hallows simgesi. Ve altta all was well. Yani hepsi iyiydi yazıyor. Dünyanın en kötü gününü yaşamış olabilirsiniz. Dünyanın en kötü haberini almış olabilirsiniz. Ama günün sonunda diğer gün başladığında mutlaka iyi şeyler yine olacak. Bir ay sonra, bir yıl sonra ya da x zaman sonra mutlaka hayatınızda hayal bile edemeyeceğiniz kadar iyi şeyler olacak. Bunu ben kendim de yaşadım. Arkadaşlar, herkes yaşıyor bunu. Hiçbir şey sonsuza kadar kötü devam etmeyecek ve siz daima günün sonunda bir şekilde iyi olacaksınız ve başınıza harika güzel şeyler gelecek. O yüzden umudumuzu kaybetmenin Negatif bakmanın bize hiçbir artısı olmayacak. Yani bu sadece bizi üzmeye devam edecek. Her şey iyi olacakken negatife doğru yönelmek bizi sadece olduğundan daha da kötü duruma düşürecek. O yüzden buna gerek yok. Biz kendimizi mutlu etmeyeceksek kim bizi mutlu edecek? Biz kendimizi mutlu etmeliyiz. Bu kadar gezmek seni yoruyor mu ya da bıkıyor musun? Ben gezmekten hiçbir zaman bıkmıyorum. Çünkü gezmeyi bayağı seviyorum. Yoruyor mu? Evet, yoruyor kesinlikle ama o yorgunluğu bile seviyorum. Yani mesela o on beş gün boyunca bayağı bir sürü ülke gezdiğimiz zamanlarda inanılmaz yorgunduk ama bu yorgunluktan adeta keyif alır hale gelmiştim. Hala profil fotoğrafını değiştireceğin kadar büyük bir olay olmadı mı? Bunu bilenler biliyor arkadaşlar. Instagram profil... O sesi duydunuz mu? Instagram profil fotoğrafım yıllardır aynı fotoğraf ve yani değiştirmeyi çok istiyorum ama değiştirecek kadar efsane, ikonik bir fotoğrafım olduğuna hala inanmıyorum. Çok güzel fotoğraflarım var, onları yapabilirim ama onlar yani ya o kadar efsanevi değil gibi geliyor. Yani o fotoğrafı değiştirmeye, ona ihanet etmeye yetecek kadar efsane bir fotoğrafım yok gibi geliyor. Umarım olur ve değiştirebilirim. Saçlarınla ilgili zorluklar yaşıyor musun? Seni çok seviyorum ve severek izliyorum. Ben de seni çok seviyorum ve çok teşekkür ederim yanımda olduğun için. Saçlarımla ilgili zorluklar yaşıyor muyum? Ya şu an mesela hava çok sıcak. Saçımı hem açık kullanmak istiyorum hem toplamak istiyorum. Yani bu zorluk olabilir. Onun dışında tararken hani böyle dipten taramayı özledim. Yani çünkü üstten üstten böyle taramak gerekiyor. Onun dışında ya seviyorum ya saçımı genel olarak. Göğüs ameliyatın hakkında video çekecek misin? Zorlukları ve kolaylıkları neler oldu? Nasıl bir süreçte? Eğer göğüs meme küçültme ameliyatı hakkında e, video istiyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Bu ameliyatı ben YouTube'a başlamadan önce, üniversiteye başlamadan önce gerçekleştirmiştim. Eğer gerçekten merak ediyorsanız bu konu hakkında tabii ki bir video yapabilirim. Neden olmasın? Resim çektirmek mi, video çekmek mi? Tabii ki video. Video, video, video. Kesinlikle video. Çünkü resim zor ya. Video daha kolay, böyle aç, konuş, çek. Hani daha çok seviyorum. Videoyla aram çok farklı benim. Ana videolarında hiç salladığın oldu mu? Hayır. Ana videolarında asla ve asla hiçbir zaman yalan söylemedim. Yalan söylememe gerek yok. Zaten çoğuna kanıt koymaya çalışıyorum. Çünkü insanlar yalan olarak göstermeye bayılıyor ama hayır, böyle bir şeye ihtiyacım yok. Eğer yalan söyleyecek olsaydım, eğer başına çok fazla şey gelen bir insan olmasaydım, eğer anılarım olmasaydı zaten anı kanalı olarak <laughs> YouTube'a girmezdim. Başka bir şey yapardım. Ne bileyim, vlog çekerdim. Bilmiyorum, yetenek, bir konuda yeteneğimi paylaşırdım ve benzeri. Ama benim başıma zaten her zaman bir sürü anı geliyor ve bir insan benimle ilk tanıştığında, yani özellikle sakin bir hayatı varsa ve benimle tanıştıysa mutlaka o gün bir şey yaşıyoruz ve hatta bunun esprisi dönüyor. Hani dur, sende gerçekten bir şey var. Nasıl böyle oluyor? <laughs> Ben de gerçekten bilmiyorum. Başıma çok fazla şey geliyor çünkü dediğim gibi ben bir haksızlık gördüğümde o haksızlığın peşini bırakmayan biriyim. Ya da böyle olaylara sessiz kalıp hayatına devam etmeyen biriyim. Ben düşüncemi her zaman söylerim. Galiba bunun bir etkisi oluyor. Sessiz kalmadığım için ve olayları çözmek istediğim için anı haline geliyor ve aynı zamanda hafızamın da çoğu insana göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Siz belki bir olay yaşadığınızda benim kadar hatırlamıyor olabilirsiniz.
Ya da bazen şöyle bir olay var. Bazı insanların bakış açısı her zaman farklıdır. Benim olaylara bakış açım ve anlatış tarzım ve yaşama şeklim sizin hoşunuza gidiyor. Siz de benimle aynı olayı yaşadınız diyelim. Siz benim gibi bakmıyorsanız olaya, bu bir anı olarak kalmıyordur sizin aklınızda. Yani bakış açısının da etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum, hiçbir anı videom yalan değil ve hiçbir zaman da olmayacak. Eğer yalan bir şey çekmek zorunda kalacaksam zaten anı anlatmayı bırakırım. Hani hiç çekmem. En çok istediğin şey ne? Bu soru çok genel bir soru ama çok hoşuma gitti. En çok istediğim şey kesinlikle mutlu ve sağlıklı olmak ve çevremdeki en sevdiğim insanların mutlu ve sağlıklı olması. Yani başka hiçbir şey galiba en çok istediğim şey değil. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Umarım yeni şeyler öğrenebilmişsinizdir. Daha fazla soru cevap videosu yapmak istiyorum. Festival videoları çok yakında gelecek. Zaten siz bunu izlerken şu an festivaldeyim ve inanmıyorum. Acaba neler yapıyorum şu an? Yani Instagram'dan büyük ihtimalle bir sürü fotoğraf paylaşıyor olacağım. Bugünden, yarından, diğer günden, festivalden. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için... Öyle değildi ya. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı lütfen unutmayın ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone olundu butonunun yanındaki çana basarsanız videolarım yüklendiğinde size bildirim girecektir. Bunu lütfen yapın. Çünkü bazı videolarım size ulaşamıyor. YouTube'da da bir sorun var ama siz o çana basarak bunu, bu ihtimali, ulaşmama ihtimalini en düşüğe indirebilirsiniz. Sizi gerçekten çok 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 seviyorum. İyi ki hayatımdasınız, iyi ki benimlesiniz ve iyi ki sizinle bir şeyler paylaşabiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve sizi çok sevdiğimi asla unutmayın.